Adam öldü.
Ne taraftaydı?
Helal.
Benim tarafta kanka. İçeridekilerin arkadaşı mı bilmiyorum ama suyun içinde öldü. Öyle kendi kendine koşturuyordu.
O zaman o tarafta arkadaşı da vardır belki.
Vardır onun brother'ları.
Var.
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 Nereden sıkıyor delikanlı? Uzak mı?
Evet. Ya bizim bulunduğumuz yer var ya. Hani biz buranın bu tarafındayız ya surun.
Ha? Evet.
O da karşıdaki surun köşesinde.
Kanka tam E'de 90'da.
Gördüm. Dur şurada bana yakın var.
Vuramadım.
Aynen. Ben yaklaşmış.
Tek mermi var silahta amanam ya. Oo.
Seni içeriden vurdu galiba.
Aynen.
İçeriden.
İçeriden içeriden.
İçerideki adam vurdu beni.
Dur
Sese geldi onlar ya.
şurayı Feridun'u görmemelerini sağlayabilir miyim? Feridun kaldırıyorum seni, direkt yapıştır sağa sola.
Tamam.
Öldü biri içeride galiba. Yanında mı?
Yanında da var. Evet.
Kaç paraya doğru kaç paraya da bana doğru yapıştır, bana doğru yapıştır.
Evet. Yapıştıramam ki oğlum, adam önümde la.
Bir kişi mi?
Evet.
Dur belki giderim de ölürüm ama deneyeceğim.
Hemen surun arkasında.
Nerede?
Feridun yapıştır, gördüm.
Bak bak.
O ne var? Ne var lan onun elinde?
Spark, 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 Spark.
Nerede o?
Benim karşı
Feridun ona bir sık. Can basıyorum. Güzel.
Vurdum.
Tamam. Ölmedi, dikkat et.
yanıyor.
Bomba atıyor. Helal.
Helal size.
Şerefsiz.
Ben yedim.
Şuradan değil mi?
Aynen aynen. Sıktım, ölmedi ama galiba.
Aynı yer mi?
Yok bu sefer şeyden, balkon gibi bir yerden sıktı.
İçerideler mi hala?
Aynen aynen içerideler.
Hı. İlk baştaki yerimize gidiyorum ben.
Tamam. Şeylerin içinden de sıkıyorlar. Bak şu pencerelerin içinden de sıkabiliyorlar. Oradan sıktı bana.
Görüyorlar mı oradan?
Ha, oradan sıktı bana.
Oo, delikte.
Dedim ama.
Yok, pencere delilen o duvar deliği var ya oradan.
Aynen. Önünü kapatabilecek bir şeyin var mı Serdar? At.
Bir ikiniz sağlı sollu çıkın bak, o orada bekliyordur.
Atsın. Sön. Dikkat et.
Atlamaması lazım. Ha.
Attı.
Öldü.
Öldü lan, öldü öldü, güzel.
Kaldır kaldır kaldır.
Bak.
Kalktı mı?
Attı.
Tamam. Şeyde öldü, o delikte öldü, haberiniz olsun.
Güzel vurdun ona.
Onu kaldırmak istiyorsa bir görünmesi lazım ya. Herkes deliğe dikkat etsin. Kalkarsa yapıştırın. Öldürdün mü?
Öldü bir.
Helal lan.
Tamam. Dalma dalma, dikkat et.
Girmedim girmedim girmedim.
Tam Serdar yukarıya aldı.
İçeri görüyorum şu an.
Pompalısı mı var Serdar?
Kanka şurada şurada. Tam benim altımda. Hayır, bunda Martin Henry var.
İçeri görüyorum ben şu an.
Pompalı olan bu değil.
Senin yanına doğru geliyor olabilir. Dikkat et. Ben de kaçıyorum.
Gel gel.
Aşağıda, arkanda, arkanda, arkanda. Bana doğru, benim altımda.
Girdim içeri.
Dur, ben daha kaçamadım.
Girdim içeri.
Hayır, aşağıda, aşağıda. Bunun altında.
Ha, tamam. Seni öldürdüğün adam nerede Serdar?
Evet. Yukarıdaydı burada.
Yukarıda mı?
Aynen. Benim olduğum yerde.
Kanka bence 3 kişi dalarsak tokatlarız ya, ne diyorsunuz?
Vallahi bilemiyorum. Şu an nerede onu da bilmiyorum.
Diğerini bilmediğimizden.
Şeyim bitti ya. Aha. Kendi patlatma.
Kendininkini patlat.
Kendini şey yaptı salak. Aşağıda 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 aşağıda.
Evet evet.
Aç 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 aç.
Açma dur, dalma dur. Burada.
Salak ya. Kendini kaptırıyor.
Bu benden, bu benden.
He.
Yukarı çıkmış lan adam. Yo. Yukarıda mı?
Bilmem.
Arkadaşını kaldırdı lan.
Kaldırdım lan.
Hadi canım orada.
Oğlum bu ne, her yere bir şey kurmuş adam, şaka gibi ya.
Kaldırmış mı lan?
Kaldırdı büyük ihtimal. Evet.
Evet. Kaldırmış. Ben de en aşağı düştüm. Beni bir tutabilirsiniz.
Dur geliyorsun sen üstte. Gel.
En üstteler adamlar.
Tamam.
Oğlum herkes indi. Adam yukarı çıktı ya lan.
Aynen.
Pezevenk. Serdar ölüsü nereye gidiyor?
Aşağıda aşağıda. Serdar sen ölün nereye gidiyor birader?
Harbiden senin ölün nereye gidiyor? <laughs> Gördün değil mi Ekrem?
Ya,
Ha? Ay önüne duvar çıkmasa gidecek daha.
<laughs> Harbiden.
yukarıda.
Yukarıda. Sıktım, ölmedi.
Çok garip.
Kaldırıyorum. Kaldırdım. Öldürdüm.
Helal.
Tamam.
Öldü, ben yavaştan giriyorum.
Kanka çıkarsa solunda yerde yatıyordu zaten, görürsün orada.
Göremiyorum ki.
Tamam, ölüsü yanımda. Ölüsü yanımda.
Tamam.
Beyaz adam mı? Beyaz adam mıydı? Erkek mi?
Beyazdı.
Evet.
Amına koyayım pompalını sikeyim ya.
Nerede?
Yukarıda en üst katta.
Halledeceğim.
Bir pompalısı olanı vuramadık arkadaş ya.
Halledeceğim.